Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün bezelyeleri hanım çapa yapacak. İnşallah.
Öyle böyle derken neredeyse geçti zamanlar.
Evet.
Buradaki bak burada kıvırcık bitmişti, onu bir şey yemiş. İlla ki salyangozdur herhalde. Havada çok yağışlı ya, inşallah otları tutmazlar.
Nasıl, yumuşak mı?
Oh, hem de nasıl.
Yağarsa tutar değil mi?
Otlar mı?
Evet.
Tutar. Yağarsa tutar. Ha bu patatesi gazıyım, bunu koparmayayım. Şöyle hemen gazır giderim ama tutarsa işte o zaman olmaz.
Nasıl?
Çabuk çabuk diyorum, otları seçmesem hemen gazır giderim de otlar tutarlar işte.
E, otları.
Bak buralarda da bitmiş.
Ne, marul mu?
Kıvırcıklar aynen.
Onları koparacaksın.
Yok onlar. Aha, bir tanesini bunları geç hep yapraklarını yemiş küçükçen öyle.
Koklemiyor.
İlla şu yemiş.
Bunlar kıvırcık değil belki daha.
Kıvırcık kıvırcık.
Yani yeşil marul ama
Kıvırcık buraya ben ekmiştim geçen sene ya.
bunların tohumları şimdi durur mu ki?
Durur onlar, hoş tohum olup dökülüyor. Sonradan çıkıyor işte, o zamandan dökülmüş. Sonra olmuş. Hani o sürekli almadın mı tohumunu her zaman dökülür, tekrar çıkar yine.
Vallahi olmazsa büyüdüm otunu koparacağız yoksa. Başka çaresi yok. Bayağı ot da bayağı sarmış.
Bunların çubuğu şimdi dikilecek.
Bunları dikeceksin ama belki yarın dikersin. Şimdi burayı kazıyıp da diksek otlar daha çok yere, toprağa batıp hemen biterler.
Evet. Yarın güneş olursa
Belki yarın güneş olursa kurur da akşamüstü dikersin. Bunda bir şey yok.
çok soğuk ya mübarek.
Bunu hemen dikersin. Ha?
Ayın on beşi, Mayıs'ın on beşi ne biçim soğuk. Sanki kış soğuğu gibi.
Evet. Belki bundan sonra açar, sanki hava açsayı böyle. Kaç gündür hep yağmur. Bak bu patates çıkmayan patatesten. Toprakta yukarı filizi yok. Toprakta patates var. Ha bu sırayı da kazayım da.
İki sırayı mı?
İki sıra buradan uyana gideyim. İki de oradan beri gelirim.
Bezelyeler de çok geç kaldı değil mi bu sene?
Bu sene gezecektik zaten o yüzden. Bilerek yani böyle gezecektik. Yoksa şu anda toplayı olabilirdik yani. Ekim'in sonlarında, Kasım'ın başlarında dikseydik. Hani kışın buz yakmazdıysa o buzlardan yanardı yani.
Bu, bu sene yanardı değil mi o zaman şey olsaydı?
Belli olmazdı da çünkü ıslak kalan her şey yandı. Patatesler mesela biraz yandı bazılar. Bizimkiler değil de önce bitenler biraz yandı. Tekrar yeniden filizlediler.
Aşağıdakileri kazırken o zaman kazısaydık hiç şey yoktu ot. Şimdi hemen inceden sarmış ama gerçi bir hafta oldu. O zaman demir. Aha,
Ha, buradaki tek sırayı da kazıyacağız.
o da kazınması lazım. Buralarda mor marullardan da çıkmış. Onların ikisi de geçen seneden var idi burada.
Koptu mu o?
Yok, kopmadı. Kopmadı da o. Ne çıkmış ya yüzde dışını kazıdım mı? Ha bunları bezelyeler kapatmasa olurlar ha buralarda. Var.
Ha, o uyanlıyı da al da istersen. Beriyi ha buraya kadar bir kazırsın.
Olur, öyle yaparım.
Ben ha böyle bir gezeyim değil mi?
Gez de şeyleri sen ama fazla anlamadım.
Fazla çiğnemeyeyim. Ha bu üstten gideyim. Gezeyim dedim, baklaları bakayım.
Baklaları bak, bir de orada bak dikmiş, bak çıktı mı o patatesler çıktı mı?
Ha, kabaklar görünüyor buradan. Hı hı.
Çıktı mı?
Toprağın üstüne çıkıyor.
E, iyi. Şey patateslere de bak bakalım, onlar da çıkmıştır o zaman şeyler çıktıysalar.
Patateslerin de bazıları çıkıyor.
He, iyi. Çok insan onların çıktığını gördü mü çok mutlu oluyor.
Ay mübarek maşallah. Patatesler çok süper.
He?
Eski diktiklerimiz. Şu an kabaklarda iki kulak göstermiş ama.
Se?
İki kulak göstermiş.
Tamam o zaman demek ki çıkacaklar, bak ne kadar soğuk çıkaylar.
Baklalar da süper arkadaşlar. Onlar da beş, beş sıra baklamız var ama az da olsa güzel ya. İkinci sefer diktiğimiz patatesler arkadaşlar. Bunlar zaten çuvalda filizlemişti. Şu kadar çıkıyorlar. Hepsinde var. Her ocakta var arkadaşlar. Evet.
Acaba aşağı patatesler de çıkmaya başladı mı?
Bundan ne zaman, ne kadar sonra dikmiştim?
Birkaç gün sonraydı. Bak ha, bunlar taze patates.
Bu sene olmuş değil mi?
Aha. Birkaç gün sonraydı ama kaç gün sonra olduğunu bilmiyorum. Çok da sonra değildi sanki. Oraya diktiğimiz patatesler daha çok filizliydiler. Eretiler de çıkmaya başlamış. Ha, buraya bile marul fidesi gelmiş.
Öyle mi?
Ana burada çıkmış.
Mor marul değil mi?
Ee, ben onları güzün tohumlarını döktüm toprağa fındık toplarken. Karıştırdım toprağı böyle. Hiçbir tane olmadı. Bak şimdi kendiliklerinden çıkmışlar.
Aha. Kıvırcık da geçmiş buraya kadar bak.
İyi.
Ha, burada az patates doldurayım bakayım, güzel dolayayım. Oh, tam şey yapmaklık.
Tam ikinci çapa he mi?
Doldurmaklık. Aynen.
Öyle oldu mu güzel olur illa ki.
Tabii olması lazım.
İnşallah. Baksana ne güzel şey olur. Bacamız tutuyor.
Allah bacasından dumanı kesilenlerden etmesin.
Abi.
Bacamız hep dumanı çıksın inşallah herkesin. Bizim de.
Baksana bayağı bir yatmışlar aşağı doğru.
Evet.
Odun işte dikili olsa hemen ona doğru tutunurlar.
Evet arkadaşlar. Bezelye çapamızı da bitirdik inşallah.
Yukarıda bir ocağımız daha var ama
Rabbim izniyle.
hepsini bitiremedik.
Evet.
Orada bitti mi bu seneliğe biter.
Çok güzel oldu ama eline sağlık.
Sen de sağ ol.
Ben bezelyeyi hiç yapamam zaten, değil mi?
Şimdi evet şimdi senin yapacağın odununu yapıp dikmek kaldı benim.
Çubuğunu değil mi?
E, benim işim onu da kazıyacağım. O zaman bitecek.
İnşallah. Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.